Çelik boru, sondaj ve dalgıç kolon boruları alanında kalitesini ispatlamış, sektörde adından çokça söz ettiren Fındıksan Boru, kalite güvenin buluşma noktası olmuştur.
BFZ Türk ekranlarından herkese mutlu akşamlar efendim. Şanlıurfa ve ülke gündemine dair gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Evet sevgili izleyenler, bugün YSK bir açıklama yaptı. Biliyorsunuz 31 Mart yerel seçimleri gerçekleştirilmişti geçtiğimiz haftalarda ve Şanlıurfa'nın Halfeti ve Siverek ilçelerinde seçim yenileme kararları uygulanmaya başlanmıştı. 2 Haziran'da uygulanacaktı ama bugün Yüksek Seçim Kurulu Şanlıurfa'nın Halfeti ve Siverek ilçelerinde seçimin tekrar edilmesi kararının iptal edildiğini açıkladı. Yüksek Seçim Kurulu Şanlıurfa'nın Halfeti ve Siverek ilçelerinde seçim tekrar edilmesi kararını iptal etti. Yüksek Seçim Kurulu Şanlıurfa'nın Halfeti ve Siverek ilçeleriyle ilgili kararını verdi. Halfeti'de 31 Mart'ta gerçekleştirilen mahalli idareler genel seçimlerinde DEM Parti adayı Mehmet Karayılan %39,45, AK Parti adayı Şeref Albayrak %33,64 oy aldı. Sayımların tamamlanmasının ardından AK Partili yetkililer sandıklardaki oyların yakıldığı, oy kullanımında usulsüzlük yapıldığı gerekçesiyle seçim sonuçlarına itiraz etti. İncelemenin ardından itirazı kabul edilen İl Seçim Kurulu seçimin yenilenmesine karar verdi. Siverek'te 31 Mart'ta mahalli idareler genel seçimlerinin kesin olmayan sonuçlarına göre AK Parti adayı Ali Murat Bucak %40,23, Yeniden Refah Partisi adayı Hasan İzol %40,17 oy aldı. Oy sayımının tamamlanmasının ardından Yeniden Refah Partisi sonuçlara itiraz etti. İl Seçim Kurulu seçimin tekrarına karar verdi. İl Seçim Kurulu'nun kararına yapılan itirazlar ise sonuçlandı. YSK Şanlıurfa'nın Halfeti ve Siverek ilçelerinde seçim tekrar edilmesi kararını iptal etti. Evet, İsrail'in saldırıları altında olan Gazze'ye ulaştırılmak üzere toplanan yardım malzemelerini taşıyan tırlar Mersin'de bulunan limana doğru hareket etti.
Anadolu'nun dört bir yanından çeşitli sivil toplum kuruluşları, belediyeler, şirketler ve vatandaşların bağışlarıyla alınan bebek bezi, hijyen paketi, hazır yemekler gibi ihtiyaçlarla dolu tırlar, insanlık dramının yaşandığı Gazze'de mağdur vatandaşlara ulaştırılmak üzere yola çıktı.
Kilis'te toplanan 27 yardım tırı diğer bölgelerden gelen tırlarla birlikte Mersin'den deniz yolu üzerinden Gazze'ye ulaştırmak üzere yola çıktı.
İHH İnsani Yardım Vakfı Kilis Lojistik Merkezimizdeyiz. Burada yurt içi ve yurt dışında bulunan bağışçılarımızın göndermiş olduğu aynı yardım malzemelerini tırlarımıza yüklüyoruz. Akabinde Kilis Lojistik Merkezimizde bulunan 27 tırlık aynı yardım malzemelerini Gazze'li kardeşlerimize göndermek üzere Mersin Limanı'na doğru yola çıkacağız inşallah. Bağışçılarımızdan Allah razı olsun. Gazze özgür oluncaya dek bağışlarımız devam edecek inşallah. Kilis Koordinasyon Merkezimizde bulunan 27 tırlık Gazze'ye göndermiş olduğumuz aynı yardım malzemelerinin içerisinde bebek bezi, hijyen paketi ve hazır yemek bulunmaktadır.
Şimdi Gaziantep'te 3 tır ile bir polis aracının karıştığı zincirleme trafik kazası meydana geldi sevgili izleyenler. Tabii 3'ü polis, 4 kişi de bu kazada yaralandı. Yaralıların sağlık durumlarının da iyi olduğu öğrenildi.
Kaza Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolu Adana istikameti Gaziantep Batı gişeleri çıkışında meydana geldi. İddiaya göre sürücülerinin ismi öğrenilemeyen 72 ABH 459 ve 73 AAR 704 plakalı iki tırın maddi hasarlı kaza yapması üzerine durum polis ekiplerine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine intikal eden ve kaza bölgesine varmak üzere olan polis ekiplerinin aracına ise arkadan gelen 33 CML 19 plakalı tır çarptı. Kaza sonrası olay yerine çok sayıda sağlık ekibiyle destek polis ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri kazada yaralanan 3'ü polis 4 kişiyi ilk müdahalenin ardından ambulanslarla çeşitli hastanelere kaldırdı. Tedavileri devam eden yaralıların genel sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatılırken kaza nedeniyle duran otoyol trafiği araçların kaldırılmasının ardından tekrar açıldı.
Van'da da feci bir şekilde kaza meydana geldi sevgili izleyenler. Van Hakkari Karayolu üzerinde askeri aracın şarampole yuvarlanmasından dolayı meydana gelen trafik kazasında 6 asker de yaralandı.
Edinilen bilgiye göre kaza Van Hakkari Karayolu üzerinde bulunan Güzelsu Mahallesi yakınlarında meydana geldi.
Seyir halindeki askeri araç yoğun yağıştan dolayı kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole yuvarlanmasıyla meydana gelen trafik kazasında 6 asker yaralandı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine ambulans ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar vatandaşların yardımıyla araçtan çıkarılarak ambulansa taşındı. Olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından yaralılar hastaneye kaldırıldı.
Peygamberler şehri Şanlıurfa'da Kadir Gecesi dolayısıyla Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından Balıklı Göl'de Kadir Gecesi'ne özel olarak tasavvuf müziği konseri düzenlendi.
Şanlıurfa'nın sevilen tasavvuf gruplarından olan Grup Dergah üyelerinin Balıklıgöl Amfitiyatro'da verdiği eşsiz tasavvuf müziği konserine vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Ramazan ayı boyunca duaların edildiği, ziyaretlerin yapıldığı tarihi Balıklıgöl'de Kadir Gecesi gibi maneviyatın doruklara ulaştığı bir gecede düzenlenen tasavvuf müziği konseri ve okunan Kur'an-ı Kerim tilavetleri manevi hazı doruklara çıkarırken vatandaşlar da okunan dualara hep birlikte amin dediler.
Mansur ve muzaffer eylesin inşallah. Hep birlikte onlara inşallah program dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin.
Yaklaşık 2 saat süren Kadir Gecesi özel tasavvuf müziği konseri süresince tarihi Balıklıgöl'de birbirinden güzel ilahiler yankılandı. Filistin'de yaşanan insanlık dramını anlatan eseri icra eden grup dergah üyeleri vatandaşlardan tam not aldı.
Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu?
Etkinlik hep birlikte Ramazan ayına tekrar kavuşmak üzere edilen dualarla sona erdi.
Mardin'in Artuklu ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada araçlardan biri alev alırken 6 kişi ise yaralandığı kaza anı da saniye saniye güvenlik kameralarına yansıdı.
Alınan bilgilere göre Mardin ilinin Artuklu ilçesine bağlı olan Kabala köyü mevkiinde 34 GIV 84 plakalı otomobille plakası belirlenemeyen bir otomobil çarpıştı.
Ambulans alalım, orada yapar. Ambulans alalım.
Çarpışmanın etkisiyle otomobil alev alırken kazada 6 kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve kolluk kuvvetleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Mardin Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Evet sevgili izleyenler, Hakkari'nin Yüksekova ilçesi Onbaşılar köyünde meydana gelen heyelandan dolayı da köyün şehirle bağlantısı kesildi.
Heyelan Hakkari'nin Yüksekova Onbaşılar köyünde meydana geldi. Gece saatlerinde ilçeye 30 kilometre uzaklıkta bulunan İran sınırındaki Onbaşılar köy yolunda meydana geldi. Gece saatlerinde yağışlar sonrası dağdan kopan toprak ve kaya parçaları yola indi. Heyelanın inmesiyle araç trafiğine kapanan yol köyün şehirle bağlantısının kesilmesine neden oldu. Sabahın ilk ışıklarıyla bölgeye giden Hakkari İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği ve Yüksekova İlçe Özel İdare Müdürlüğü Şantiye Şefliği ekipleri yola inen heyelanı temizlemek için çalışmalarına hemen başlarken bölgede ise yoğun yağışlar devam ediyor. Yetkililerden yolun açılması için yardım bekleyen köy muhtarı Husret Şen, aralıklı yağışların başlaması bölgede hayatı olumsuz yönde etkilerken köyümüzün yoluna maalesef heyelan inerek yol tamamen kapandı. Hakkari İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği ve Yüksekova İlçe Özel İdare Müdürlüğü Şantiye Şefliği ekiplerimiz sabahın ilk ışıklarıyla beraber çalışma yürütüyorlar, dedi.
Adıyaman'da dün akşam saatlerinden bu yana etkili olan yağmur yağışıyla birlikte dolu da etkili oldu.
Adıyaman'da aniden bastıran dolu yağışı kenti etkisi altına aldı. Adıyaman'da akşam saatlerinden bu yana etkili olan yağmur yağışıyla birlikte dolu da etkili oldu. Yaklaşık 15 dakika süren dolu yağışı her yeri beyaza çevirdi. Yağışların kuvvetli olduğu Adıyaman'da cadde ve sokaklarda da su birikintileri oluştu. Kentte yağışlar devam ediyor.
Evet, Ramazan bayramına sayılı günler kaldı sevgili izleyenler. Tabii bayramı, 9 günlük bayram tatilini fırsata çeviren vatandaşlar da vardı. Ramazan bayramı nedeniyle şehirler arası ulaşımda yoğunluk yaşanmaya devam ediyor. Çoğu memleketine gidecek olan yolcular ise bilet fiyatlarından dert yakınıyor. Detaylarda haberimizde.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
Ramazan bayramına sayılı günler kaldı. 9 günlük bayram tatilinin başlamasıyla Şanlıurfa şehirler arası otobüs terminalinde hareketlilik başladı.
Hiçbir şey yapmayacağız. Bol bol gezip yatacağız. <laughs> Dinlenme modu. Valla mutlu bayramlar, ne kadar mutlu olabiliyorlarsa sevdikleriyle iyi zaman geçirsinler.
Ailemizin yanına gideceğimiz için öyle <laughs> mutluyum.
Peki bilet fiyatları nasıldı?
Bilet fiyatları bayramdan öncekine göre yükseldi bir tık.
Yani ben de sürekli Mardin'e, il dışına gitmek zorundayım eğitimden dolayı. Yani şu an bayramdan sonra 200 lira falan fark geliyor. Yani tabii biraz insan hani canı yanıyor bu durumda. Yapacak bir şey yok yani. Tepki göstersek de, yani fikirlerimizi beyan etsek de bir anlamı yok. Değişmiyor yani. O yüzden biz de mecburen devam ediyoruz.
Şanlıurfa'da bayram tatili dolayısıyla birçok otobüs firması ek sefer başlattı. Peki ek seferlerde yoğunluk var mı?
Şu an için ek sefer açmamışız. Kendi normal servislerimizle gidip geliyoruz. Yani dediğim gibi bayramından sonraki durumlarda bence bir kalabalık ortamı gözüküyor. O zaman da belki ek sefer açma ihtimalimiz yüksek yani ek sefer açabiliriz.
Ek seferlerimiz olacaktır tabii ki. Gelecek birçok araçlarımız var yani bekliyoruz. Alacağımız araçlar var efendim. Saatte bir servis kaldırmayı düşünüyoruz.
Bayram tatili dolayısıyla memleketlerine gitmek isteyen vatandaşlar otogarlarda yoğunluk oluşturdu. Kimlerle gidiyorsun?
Annem, babam ve kardeşimle.
Mutlu musun?
Evet.
Bayramda neler yapacaksın?
Arkadaşlarımla oyun oynayacağım, şeker toplayacağım ve doğum günümü yapacağım.
Öyle mi? Doğum günün kutlu olsun şimdiden.
Evet. Teşekkürler.
Peki harçlık toplayacak mısın?
Toplayacağım.
Kimler sana para veriyor normalde?
Normalde babaannem daha çok veriyor, bir de Mehmet dede.
Öyle mi?
Şanlıurfa'ya Kadir Gecesi için geldik Bayburt'tan. Kadir Gecesi'ni burada ihya ettik, gidiyoruz. Bayburt çoluğumuz çocuğumuz Bayburt'ta. Bayburt'a gidiyoruz. Bayramda yapacağız aynı klasik.
Torun torbayla beraber.
Tabii canım, tabii canım.
Peki Şanlıurfa'yı beğendiniz mi?
Şanlıurfa'yı seviyoruz, sevmesek gelmezdik.
Dolu dolu yaşadık. Teşekkür ettim eşime. Güzel bir sürpriz yapmış. Güzel günümüz geçti. Dün de bir gece geçirdik. Neydi gecemizin adı?
Sıra gecesi.
Sıra gecesi. Çok memnun kaldık. Özellikle hizmetleri çok güzeldi.
Yani devamlı gelmek de isteriz her zaman. İlk defa. Ya Balıklı Göl'e ilk. Normal ilk değil de.
Kez gelmiş idim de.
Yani memnunuz, kısacası memnunuz.
Neler yapacaksın bayramda?
Şeker toplayacağım.
Harçlık?
Evet.
İnşallah tekrar sağlıkla, sıhhatle, doğal afetsiz yeni bayramlara ulaşırız. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Yer bulabilseydim uçakla gidecektim zaten. Yer bulamadığım için otobüs firmalarına kaldım. Berbat bir durumda yani. Bu kadar fahiş bir fiyatı bir öğrencinin karşılaması da çok güç. Ailelerin ikişer, üçer tane üniversiteye gönderdiği çocukları var. Bu daha da kötü. Yani inanılmaz derecede yüksek fiyatlar. Seçmiş oldukları yeni liglerle birlikte güzel bir Ramazan diliyorum hepsine. Ve Ramazan bayramları da kutlu olsun hepsinin. İyi Ramazan bayramları.
Tabii Ramazan bayramına sayılı günler kala sevgili izleyenler, çarşıda pazarda da yoğunluk devam ediyor. Bayram için vatandaşların en çok tercih ettiği çikolata yüksek fiyatıyla cep yakarken piyasada ucuza satılan ürünler ise içerdiği margarin yağı, glikoz nedeniyle de ileride sağlık sorunlarına sebep olabiliyor.
Ramazan bayramına sayılı günler kala çarşıdaki yoğunluk da devam ediyor. Bayram için vatandaşların en çok tercih ettiği çikolata ise yüksek fiyatıyla cep yakarken, piyasada ucuza satılan ürünlerse içerdiği margarin yağı, glikoz nedeniyle ileride sağlık sorunlarına sebep olabiliyor. Ramazan bayramı arifesinde vatandaşların bayram alışverişi de hızlandı. Her yıl olduğu gibi bu yılda bayram alışverişinin olmazsa olmazları arasında yer alan ikramlık çikolatanın fiyatının yüksek olması vatandaşları ucuz ürünlere yönlendiriyor. İşin uzmanları vatandaşları ucuz ürün alıp sağlıklarından olmamaları konusunda uyarılarda bulundu.
Biz bu mesleğin en eskilerindeniz. Babadan oğula geçen bir kuruluş. 1943 yılında kurulmuş. Çeşitli halk tipi şeker, lokum, helva, reçel gibi imalatlar da vardı. Yoğunluk daha kısa süre oldu bu sene. Tatile giden çok fazla oldu. Bir de fiyatlar tabii her şeyin başında. Çikolata fiyatları çok yükseldi ama bu bütün dünyada olan bir şey. 1000 liradan aşağı yenebilecek kaliteli bir çikolata yok. Ağız tadıyla yemek istiyorlarsa, gerçek çikolata yemek istiyorlarsa bu fiyatların altına pek düşmüyor.
Kaliteli çikolata alın. Yani ucuz çikolatalar sağlığınız için de güzel değil, ağzınızın nefaseti için de güzel değil. Şöyle güzel tadını alabileceğiniz iyi güzel çikolatalar, güzel şekerler tüketin.
Yani güzel olmayan şeyler bedeninize zarar veren şeyler.
Kaliteli bayram çikolatalarının kilogram fiyatı ise 900 TL ile 1000 lira arasında değişiyor.
Evet, tabii iftar sofralarının ardından bayram sofraları da göz dolduracak sevgili izleyenler. Baklava ustaları da bayram için haftalar öncesinden alınan siparişleri yetiştirmek için yoğun mesai harcıyor. Yoğun mesailerine bayram sofralarının vazgeçilmezi çeşit çeşit baklavalarda ustalık gerektiren bir sürecin ardından müşterilere sunuluyor.
Ramazan bayramına sayılı günler kala birçok sektörde yaşanan bayram telaşı baklavacılarda da sürüyor. Baklavacılar müşterilerinin talebini karşılamak için imalathanelerde yoğun mesai harcıyor. Bayram sofralarının vazgeçilmezi baklava, ustalık gerektiren bir sürecin ardından satışa sunuluyor. Zamandan tasarruf sağlamak için makinelerle seri üretimin yapıldığı yufkalar, öğütülmüş Antep fıstığı ve tereyağıyla tepside buluşturuluyor, yüksek dereceli fırında pişirilen baklavanın üzerine şerbeti veriliyor. Mağaza satışlarının yanı sıra internet ortamından gelen siparişlere de yetişmek için imalathanede vardiyalı çalışma sistemi uygulanıyor. Bazı müşterilerse evinde baklava yapmak için hazır yufka almayı tercih ediyor.
Tabii Ramazan mübarek ay, insanların ağzı kapalı. İftar saatinde şeker düşüyor. Vücuttaki şeker oranı düştüğü için insanlar tatlıya biraz daha rağbet çoğalıyor. Bizim kültürümüzde de tatlı geleneğin olduğu için insanlar baklavayı daha, daha çok tercih ediyorlar. Bununla beraber de satışlarımızda tabii yüksek derecede artma var. Normal günden çok çok fazla. <clears throat> Tabii Ramazan ayında bayramda sipariş verenler de var. Onlara da tepsi tepsi tatlarını yapıyoruz. Her sofralarda bayram birinci günü, ikinci gün, üçüncü gün misafirlerine ikram ettikleri ikramların içinde tatlı da bulunduğu için tepsiyle alıyorlar. Tepsilerini getiriyorlar. Tepsilerini yapıyoruz. Hazır tepside alıyorlar.
Haliliye Belediyesi tarafından Ramazan Bayramı öncesi 576 hanede devam eden evde bakım hizmetiyle yaşlı ve kimsesiz vatandaşlar yalnız bırakılmıyor.
Haliliye Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, dayanışmanın ve paylaşmanın kalbi Haliliye sloganıyla çalışmalarını sürdürüyor.
Sosyal yardım faaliyetleriyle ihtiyaç sahibi ailelerin yanında olan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, evde bakım hizmetiyle bakıma muhtaç ve yaşlı vatandaşları yalnız bırakmıyor. Yapılan başvuru neticesinde komisyonca belirlenen 576 haneye verilen evde bakım hizmeti Ramazan Bayramı öncesi de devam ediyor. Tespit edilen hanelerde köşe bucak bayram temizliği yapan ekipler yaşlı vatandaşların kişisel bakımlarını da yapıyor. Öte yandan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamadaysa evde bakım hizmetinden yararlanmak isteyen vatandaşların 444 22 63 numaralı Haliliye Belediyesi İletişim Merkezi'ni arayarak kayıt oluşturabileceği aktarıldı.
Spor haberleriyle devam ediyoruz sevgili izleyenler. Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa için Şanlıurfa'da ter dökecek sevgili izleyenler. Tabii Süper Kupa maçı saatler 21.30'u gösterdiğinde başlayacak. Şanlıurfalılar heyecanlı, çevre illerden gelen tüm vatandaşlar, daha doğrusu Türkiye'nin dört bir yanından gelen vatandaşlar heyecanlı. Tabii Galatasaray Fenerbahçe ile bu akşam oynanacak süper maçı için de Şanlıurfa'ya geldiler.
Galatasaray Fenerbahçe ile bu akşam oynanacak Süper Kupa maçı için Şanlıurfa'ya geldi. Galatasaray kafilesi bu akşam saat 21.30'da Fenerbahçe ile karşılaşacakları Süper Kupa finali için Şanlıurfa'ya geldi. Uçakla GAP Havalimanı'na inen takımı çok sayıda taraftar karşıladı.
Öyle hissettim abi bir an.
Meşale yakıp tezahüratlarda bulunan taraftarlar futbolcuları görmek için adeta birbirleriyle yarıştı. Taraftarın sevgi gösterisi eşliğinde takım otobüsüyle havalimanından ayrılan futbolcular konaklayacakları otele geçti.
Tabii Fenerbahçe U19 takımı da Şanlıurfa'ya geldi sevgili izleyenler. Elit A 1. Ligi grupta evinde karşılaştığı Giresunspor maçının ardından Galatasaray ile oynayacakları Turkcell Süper Kupa maçını için de Şanlıurfa'ya geldi.
Fenerbahçe U19 takımı Elit A Ligi 1. grupta evinde karşılaştığı Giresunspor maçının ardından Galatasaray ile oynayacakları Turkcell Süper Kupa müsabakası için Şanlıurfa'ya gitti. Fenerbahçe Turkcell Süper Kupa'da bugün saat 21.30'da Şanlıurfa'da Galatasaray ile karşılaşacak. Sarı lacivertliler aldığı karar doğrultusunda derbiye U19 takımıyla çıkacak. Elit A Ligi'nin 19. haftasında öğle saatlerinde Giresunspor ile karşılaşan Fenerbahçe U19 takımı müsabakasının ardından Sabiha Gökçen Havalimanı Genel Havacılık Terminali'ne geldi. Sarı lacivertliler daha sonra özel uçakla Şanlıurfa'ya hareket etti. Kafilede A takımdan antrenörler de yer aldı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile yönetim kurulu üyeleri de kafileyle Şanlıurfa'ya geldi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Fenerbahçe ile oynayacakları Süper Kupa maçı öncesi de basın açıklaması düzenledi sevgili izleyenler. Yaptığı açıklamasında ise rakiplerinin nasıl sahaya çıkacağını bilmediklerini belirterek biz üzerimize düşeni yapacağız dedi.
Galatasaray ile Fenerbahçe bu akşam Süper Kupa maçında Şanlıurfa'da karşı karşıya gelecek. Mücadele öncesi teknik direktör Okan Buruk ve kaleci Fernando Muslera maçın oynanacağı 11 Nisan stadında basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
İyi akşamlar herkese. Gerçekten mutluyuz şu anda burada bulunduğumuz için. Tekrar bir final daha oynayacağız şimdi. Çok fazla çalıştık biz burada olmak için. Ligde de çok mücadele etmemiz gerekti. Bu sezonun içinde de çok mücadelemiz vardı. Bizim için çok önemli bir hedef bu aslında. Geçen sezonda çok mücadele etmiştik. Sonunda Süper Lig'i kazanıp onun sayesinde buraya gelme hakkı kazandık ve tekrardan burada da bir kupa daha kazanmak için yarın bir final daha oynayacağız.
Urfa halkı ve çevre illerden gelecek yarın için de bizi izlemeye, bu maçı izlemeye gelecek insanlar için büyük bir heyecan olduğunun bilincindeyiz. Bu organizasyonun çok anlamlı bir organizasyon olduğunu düşünüyorum. Yani kupanın dışında bu tabii ki deprem bölgesi için yapılacak bir yardım maçı, gelirlerin bağışlanacağı maç ve Urfa halkının ve çevre illerin bizi merakla beklediği bir maç. O yüzden bu görevimizi yerine getirmek için buradayız. Bundan sonra da her türlü yine dediğim gibi hem deprem bölgesi için hem de üzerimize ne düşüyorsa Galatasaray takımı olarak bunun için her şeyi yapmaya hazırız.
Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz sevgili izleyenler. Galatasaray ve Fenerbahçe arasında oynanacak olan Süper Kupa maçı için de bizler de taraflara ve futbolculara başarılar diliyoruz. Ve maç da tam 21.30'da başlayacak. Şimdiden başarılar diliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten.